Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bloody Europe'da Azerbaycan serisine ilk bölümünü çekmeye başladım. Bu video inşallah hoşunuza gider. Bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Evet, Azerbaycan serisini geçtik, başladık. Şu an teknolojik yatırımları düzenliyorum. Nüfuza vereceğim bir 10. Burada da teknoloji vereceğim bir 15. Orduya 10 vereceğim ve kalanları da ekonomiye artırmasını izin vereceğim. Ve Türkiye ile Gürcistan'la şu an aramız çok iyi. Hatta devam ettirelim. Büyük Azerbaycan'a daha doğrusu büyük bir sınırlara, hatta Avrupa'ya, hatta Orta Asya'ya, İran'a, Irak'a kadar gelebilecek sınırlara geleceğiz arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. İlk önce hedefimiz biliyorsunuz ki bizim büyük düşmanlarımızdan olan Ermenistan'la savaşmak. Ermenistan zaten yerin dibine gömeceğim. Ermenistan'ı mahvedeceğim. O yüzden bu orduyu burada bir silelim yarısını. Nahçıvan'da asker basacağım. Evet, Ermenistan'a resmi olarak savaş ilanı verdim. Daha doğrusu açtım. Bazen sözlerim biraz uygun gelmiyor olabiliyor. Evet, şu an Zengezur'u aldık. Göyçe'yi ve diğer topraklarımızı da kurtaracağız. Şu Ermenileri, şu göçmenleri şuradan uzaklaştıracağız arkadaşlar. Ermenilerden karşı mukavemet geliyor derken Vardenis'i kaybettik. Ama orayı da almasını biliriz arkadaşlar. Hadi orduyu evet aldık. Şimdi ise diğer hedeflerimizden olan Gümrü Yerevan topraklarını aldık ve Azerbaycan sınırları büyüdü. Bütün toprakları alabiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi burada nüfuzumu geliştireceğim şurada. Biraz paramız toplansın. Evet. Nüfus basacağım şimdi. Evet, tüm nüfusu bastıktan sonra bu harita çok kayıyor ya. Evet. Gürcistan'la aramız iyi olsa bile yani Gürcistan'ı ele geçireceğim. Çünkü denize açılmak için. Hatta diğer toprakları Sırbistan'a, Kosova'ya, Makedonya'ya, hatta Arnavutluğa böyle dalmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama Türkiye ile ittifak olmak istiyorum. Türkiye ile şu an ittifak olabiliyoruz. Evet. Türkiye'nin her çağırdığı savaşa onay vereceğiz arkadaşlar. O yüzden gördüğünüz sınırlardan orduyu çekti. Herhangi bir savaşa girirse o zaman onunla savaşa gitmek zorundayız. Haydi o zaman Gürcistan'a şimdiden kendi sınırlarına ordu toplayalım. Bu orduyu ikiye bölelim. Bu orduyu buraya getirelim. O zaman bu orduyu da buraya getirdikten sonra Gürcistan'a savaş ilanı verebiliriz. Gürcistan'ı kendi başımıza yeneceğiz.
Gürcistan biraz güçlü çıkabilir. Çünkü her zaman Gürcüler oyunda biraz güçlü oluyormuşum gösteriyorlar ama fakat Azerbaycan'dan zayıf. Yani Gürcistan'ı biraz almakta da zorluk çekebiliriz. Hatta şurada 600'lük bir ordu var. Gördünüz, bayağı bir 1000 ordu gönderdi. Başkentte tam onu söyleyecektim ki başkentte büyük bir ordu var. Başkentte 4000'lik bir ordu var. O zaman bir ordumuzu basalım. Biraz daha da yollayalım ordu. Çünkü kaybedebiliriz. Kaybetme gibi bir durumumuz olabilir. Hadi kaldığımız yerde devam ediyoruz. Hadi haydi ileri. Gürcüler şu an büyük bir ordu gönderebilirler. Kalan diğer orduyla da Tiflis'e saldıracağız. Ozurgeti, Kutaisi. Hadi diğer topraklara da. Batum da bizim oğlum. Of. Bayağı bir ordu çıkardı yani şu an. Ama Gürcistan'ı kendimize daha doğrusu kendimiz bu toprakları tamamıyla alacağız. Fakat hareket puanı yetmedi. Neyse hadi bakalım. Hayda. Güney topraklar alınıyor yani. Kuzeyde ilerliyoruz. Güneyde her şey olduğu gibi kalıyor. Buralara ve buralara. Hareket puanları biraz az ya burada. Hayır, Zakatala'yı aldılar. İreli ileri ileri. Türkiye yardıma geliyor bu arada. Türkiye ama savaşa çağırmayacağım. Toprak isteyebilir bizden. Tiflis'i gene aldılar ya. Hayda. Bu arada Gürcistan'ın diğer topraklarını almış olduk. Ya da bu orduyu nerede bassak? Aldığımız topraklardaki askerleri geri getirelim. En iyisi yani bence bu. Kalan ordularla da Gürcistan'ın diğer topraklarını alırız. Dedim ya, Ermenistan gibi biraz kolay olmayacak bu. Biraz bir şey çekebiliriz. Zorluk çekebiliriz ama başaracağız. Aşacağız bu savaşı. O zaman evet bu ordularımız önden geldi. İzin vermiyorlar. 417'lik bir ordumuz var. Evet arkadaşlar, Gürcistan'ı almakta devam ediyoruz. Gürcüler biraz dayansa bile biz şu savaşı kazanacağız. Borjomi ve diğer topraklar. Haydi haydi haydi, hepsi bizim. Haydi hepsi bizim. Hay, Tiflis'i her zaman kurtarıyor ha bu arada. Kurtarıyorlar o zaman. O zaman haydi Tiflis ve Ozurgeti'yi devirdik. Evet, Gürcistan'ın tamamı arkadaşlar bizde. Ama fakat ben bildiğime göre Gürcistan'ın tamamını alamayacağız. Çünkü biraz büyükler. Evet, söylediğim gibi alamıyoruz. O zaman bu aldığımız toprakları burada alacağız.
Bu sınır şöyle olsun. Evet. Tam istediğim gibi. Şimdi ise sıra Türkmenistan'a. Çünkü İran'ı alamayız. Kafkasya'da başka diğer yere ilerleyeceğimiz yerler yok. Ermenistan topraklarını biraz aldıklarına göre asimilasyon biraz geride kaldı. Evet, asimilemeyi bastım. Şimdi ise sıra Hazar sınırlarını biraz deniz limanları inşa edelim. Çünkü denizden geçmek var. Denizden geçtikten sonra Türkmenistan'ı alma gibi bir ihtimalimiz çok. Evet. Türkmenistan zaten bizden zayıf. Türkmenistan zaten Azerbaycan'ın zayıf olduğu için. Evet. Sıra buradan öndeki olan Türkmenistan topraklarında biraz ekonomi artıralım. Türkiye şu an Ukrayna savaşta. Ukrayna bizi savaşa çağırdı. Hatta bizi yanılmak ister ama biz kabul ettik. Ama ilk olarak Türkmenistan'ı almamız lazım mutlaka. Çünkü topraklarımız ve arazimizin genişlenmesi lazım. O yüzden Türkmenistan'a savaş ilan ettim. Saldırılar bayağı bir başarılı. Türkmenistan'ın başkenti 4900'lük bir ordusu var. O yüzden başkentten büyük bir ordu göndermemiz lazım. Hazar Denizi'ni aşmamız lazım arkadaşlar ki diğer topraklara asker çıkartalım, değil mi? Şu an devam ediyoruz. Evet. Evet, ilerledik ve Türkmenistan sana evet şu an düşecek. Burada başkenti alıp ülkeye düşürmek modları vardı ama fakat ben o modu oynamıyorum ben şu an. O yüzden biraz sıkıntılı. Yani ülkenin tamamını almak lazım. Yoksa burada başkent alıcı düşmüyor. Türkmenistan'ın tamamını aldık ve bütün topraklar bizim oldu şu an. O yüzden şu orduyu, bu orduları buraya kadar getirelim. Diğer, evet, orada kalmadı. Evet, şu orduyu orada silelim. Ve kendi nüfuzumuzu basalım. Haydi. Diğer Gürcü topraklarında aldığımız Gürcü topraklarında da nüfuzumuzu basalım. Burada Ermeni nüfuzunu öldürmemiz lazım. Ermeni olmamalı şurada. Evet, bir bakalım nüfus. Evet, nüfusa bakalım.
Evet, diğer topraklara baktığımızda her şey gayet normal. Evet. Kalan Gürcü topraklarında arkadaşlar alalım. Artık başımıza dert olmasınlar. Signagi. Bayağı Türkiye ilerliyormuş yani sanırım Ukrayna topraklarında. Evet, bayağı bir Ukrayna'ya almışlar. Belarus'la işbirliği yapıyorlar Türkler. Neyse biz de burada Gürcistan'ı almakla uğraşalım. Gürcistan'a savaş ilan ettik yine. Bu orduları buradan getirelim ki önde bize sıkıntı yaşatmasınlar. Haydi haydi yereli, haydi askerler. Evet, Gürcistan'ın şu an şansı yok bize karşı koysun. Ev. Oğlum bu orduya bak ya. Bunu nereden çıkartıyorum bu orduyu ya? Hiç beklemedik anda bir ordu getiriyor ya bu ordu. Bu ülke. Bu arada oha, Kazakistan saldırılmazlık paktı imzalamak istiyor bizimle. Peki imzalayalım. Gürcüler bu arada yine direnmeye çalışıyorlar yani. Güçlü bir oyundu bunlar. Söylediğim gibi. Bayağı bir güçlüler yani oyunda. Şu orduyu buradan götürelim. Sukumi ve Taraketi bizim şehirler. Aldık. Transkafkasya şu an sanırım kurabiliriz. Evet. Forum Transkafkasya. Evet arkadaşlar, şu an Transkafkasya kurabiliriz ama savaşta olmadığımız sürece kuramayız. Neyse. Bu toprakları aldığımıza göre burada nüfuzumuzu basalım. Arkadaşlar bölüm burada bitiyor. Topraklarımızı bu bölüme kadar buraya getirdiksek gelen bölümde Özbekistan'a, hatta Kazakistan'a dalarız. Oradan İran'a dalarız. Bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok bunun gibi bölümlerin gelmesini istiyorsanız, hatta bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Bölüm 3'de görüşürüz.